Sadece dünyadakiler mi ziyaret edilir, sadece yaşayanlar mı hatırlanır? Bazen mezarlıkları gezdiğim ve ruhlarına dua ettiğim doğrudur. Her bir mezar suskun bir hikaye, sessiz bir davettir insana. Bugün derslere kısa bir ara verip size karşılaştığım bir mezardan bahsetmek istiyorum. Çiçeklerle ve notlarla süslenmiş, sevgi ve özlemle donatılmış bir mezar. Belki bir annenin, belki sevdiği kızın, belki de özlemi dinmeyen bir dostun mezarı. Üzerindeki notlardan birkaçı şöyle diyordu. Sen varlığına doyulamayan, yokluğuna dayanılmayansın.
Doyulamayan, yokluğuna dayanılmayansın.
Sen gözlerimdeki ışıksın.
Sen gözlerimdeki ışıksın.
Sen gönlümün sultanı, nazlı gülümsün.
Sen gönlümün sultanı, nazlı gülümsün.
Ne güzel ki mezarlıkları ziyaret etmek, orada yatanlara dua etmek gibi derin bir sünnet bırakmış bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayat fanidir, sevgi ise sonsuz. Unutmayalım, dualarımız o sonsuzluğa birer köprü olabilir.